Bir önceki şeyde bayağı kasıldık ve zombilerle savaştık. Ve şimdi de bir tane daha büyük bir mağara buldu bu akıllı çocuk. Sevdiğim çocuk. Neyse Mert'e kanka demir bulmalıyız. Aa, düşeceğim. Evet Mert'in. Mert'e neredesin? Aa, orada. Kanka orada. Bekle ben de geliyorum. Tamam gelmiyorum. İnşallah. Aa, oğlum neden burada 3 tane meşale koymuşsun? Bir tane koysaydın ya. Mesela. Aa, kömür kömür. Mert'e gel lan, burada kömür var. Allah, aa. Mert'e gel lan, buradan su çıktı. Aa lan demir. Demir buldum. Ama benim envanterim doluydu. Bekle. Hemen bir şey atayım. Taş kılıcı açtım. Ne bileyim. Yo. Aa kanka oğlum burada da demir. Aa altın. Altın alıyorum. Gösteriş olur. Güzel olur. Aa alamıyorum. Doğru, envanterim dolu. Yok. Aklım. Mert'e kanka burada daha da aşağı gidiyor. Oğlum. Kanka. Yapacağımız şey şu. İlk önce demir toplamak, elmas kılıç yapalım. Hayır. Mert. Tamam. İşimize yaramayacak. Mert'e gel. Kanka. Çürük et yiyeceğim. Çürük et. Hayır oğlum. Hani açlık gelmez çünkü şey moddayız iki. Aa, doğru lan, direkt lava atayım.
Neredesin? Aa, yukarıdasın. Tamam, buraya gel. Buraya gel. Burada su var. Bekle. Ben suda... Aa. Oo. Tamam, sen orada ara. Oğlum ya inşallah elmas falan çık. Aa, demir. Burada demir var. Mert'e burada demir. Ben burada demir buldum. Olmaya da biliyor. Merteli. Ben bayağı demir top. Kaç? 11 tane demirim var. Oğlum kanka set önemli. Ya kırılırsa? Mert'e kanka benim meşalem bitti. Tamam. Kanka sen yukarı çık. Oğlum, üzüldüm lan. Ben de. Yanıyorum. Mert'e kanka yukarı çık. Ah. Aa kanka burada demir var.
Mert'e kanka ayrılmayalım. Ayrılmayalım. Toplam 11 ama şimdi 15 falan olacak. Oha. Kanka bak burada bayağı var. Bende 11 var. Şimdi artıyor. Ben buraya gel. Toplam 21. Amartya kanka gel gel, buralar karanlık. Kim topuyla tüccar falan neyse. Yani çok... Aa, elmas! Mert Ali! 2 3 5 tane. 5. Oğlum kanka ben de diyorum burada mavi bir şey var, bu ne? Mert'e yanıma gel. Elması burada arayacağız. Gel gel. Evet. Şu anda demir kazıyorum. Ata sen alttasın. Sen yaklaşıyor. Oğlum sen bayağı alttasın. Tamam gel. Oğlum Mert Ali. Mert'e kanka ben elmas konusunda sana şaka yapmıştım. Elime bak. Gelsene oğlum, harbiden var. 5 gerçekten. Oğlum ben de diyorum lan burada mavi bir şey var, acaba bu ne? Az da almayacaktım. Az da almayacaktım. Şey sandım, lapis sandım. İyi ki bir daha baktım. Gelsene bu arada. Bloğ mu yok? Ben...
Heh. Al. Bak. Tam 5. Aa, tam. Mert'e de aydınlat önümüzü. Aa lan aksolotl. Ha. 10 bayağı mı var? Yok. Kovamız yok. Mert'e gel. Oğlum bura arka tamam. Yap. Yap buradan. Oğlum kanka. En azından tam ne? Crafting. Hocam yok. Oğlum harbiden yok. Ama bir tane demir külçem var pişmiş. Bir tane. Her taş türüyle yapılır. Aa, bekle ben bir tane ürettim. Tamam. İki tane. Aa! Tamam, meşale koru. Merteli al. Oğlum en azından elma. Erzak. Aa oğlum burada da demir var. Mert'e bak, elmasın çıktığı yerden daha çok elmas çıkar. Al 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 al. Demir külçesi. Al al bunları da. Kullanırsın. Tamam. Ha kanka bugün aşağı iner miyiz? Yeni modifiyeli scooter'ımla. O ses neydi? Anlık PS'nin FPS'i yetmeyip PS alev alıp ev yanınca. Yeah, bir bakıyor. Şaka, şaka, şaka. Tamam kanka ev, hadi lan yukarıya çıkarım. Akvaryum yapalım.
Ama yukarı çıkmak ölme. Aa, bekle lan. Bekle. Kanka burada aşağı iniyor. Aa, gidiyor. Şaka şaka. Ama kanka ben kendimi yüksekten atacağım. Bekle lan, beni bekle. Aa ama kanka zırhımızın canı gidiyor. Tamam ben de. Tamam sen uyu. Uyudun mu? Ah. He. Kanka. Biliyorum. Bekle ben. Aa burada kum var. Ah, Merteli ben eşyalarımı boşaltıyorum. Aa lan bekle, demirleri pişireyim. Ha al kanka. Aksolotlu'nu beslersin. Bekle lan, ben bu kontrol cihazını değiştireyim. Ha tamam, sen azdı da. Merteli ne yapalım söyleyeyim mi? Kanka al sen bunları. Ya oğlum ben pişireceğim şimdi. İki tamam. Kanka ilk önce kumu pişirelim. Aa, kumu tamam bekle, kum alayım. Oo hem de 43 tane. Tamam bu pişsin. Kanka oyun modunu değiştiriyorum. Evet. Tamam artık oyun modu kolay daha. Odunların hepsini ya kullandım ya da sandığa attım. Merteli. Aa kanka beton yapalım mı? Beton.